Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. El ele, birlikte çalışırız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz inandık kendimize. Gözümüz tam hedefte. Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. El ele, birlikte çalışırız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz hızlı ayaklarız.
Hasan yaklaşıyor. Son metreler. Alperen önde. Hasan iyice yaklaştı ve...
Heyecan.
Yine mi sen? Muzu önce ben almıştım.
Bana ne? Muzu önce ben aldım.
Sen hep böyle misin? Önce mikrofonum, şimdi de muz.
<laughs> Eğer bugünkü müsabakaları birlikte sunarsak muzu bırakırım.
Ee, e, iyi peki, tamam.
Ha? Yaşasın! Heyecan.
Hırs.
Rekabet dolu bir günle karşınızdayız.
Çiftler tenis finalini izleyeceğiz. Bir tarafta Bahar ve İbrahim.
Diğer tarafta Yiğit ve Türkan.
Şampiyon, şampiyon olacak müsabakayı kazanan.
Resmen sunucu oldum.
Evet. Hadi. Böyle devam edin.
on beş sıfır.
Harikasın.
Yiğit'ten üzücü bir hata.
Hadi Bahar. Evet. Olamaz. Niye böyle oldu ki? Hadi Bahar. Evet.
Hadi Bahar,
işte bu kızım.
on beş on beş.
İşte böyle çocuklar. Dikkatli olun. Çok iyisiniz. Hadi İbrahim.
Bahar backhand vuruşuyla takımına bir sayı daha kazandırıyor.
Backhand mi? O da ne?
Heh, teniste kullanılan bir vuruş stili.
Hı?
İşte böyle.
Hmm. Mete'den inanılmaz hareketler. <laughs>
Aferin İbrahim. İşte bu.
Maçın gidişatını nasıl yorumluyorsun Mete?
<clears throat> Tüm sporcular güzel bir oyun çıkardı. Ancak Bahar ve İbrahim'in daha uyumlu olduğunu söyleyebiliriz. Erkekler finalinde İbrahim Yiğit'e yenilmişti. Motivasyonunu düşürmemesi Koca Yusuf öğrenciler için sevindirici. İkinci sette neler olacağını hep birlikte göreceğiz. <laughs> Oldu mu? Oldu mu? Hey! <laughs>
Aa!
Türkan'dan etkili bir servis. Hey! <laughs> Yiğit'ten mükemmel bir hareket.
Naim Süleymanoğlu'nun ikinci seti kaybetmeye niyeti yok gibi.
Hı hı.
Acaba kendimize bir isim mi bulsak ne dersin?
E, maçı anlatanların ismi olmaz ki. Olur mu?
Bizim olsun, ne olacak? Meşe nasıl? Mete'nin M'si, Neşe'nin Ş'si.
Nasıl yani? Meşe palamudu gibi mi?
Hmm.
Neşe'nin N'si, Mete'nin M'si nasıl peki? Ne mi?
Ah, biz en iyisi maçımızı anlatalım. Hem neme lazım, aynı kişi sanırlar.
Naim Süleymanoğlu için set sayısı. Alırlarsa ikinci seti kazanacaklar. Ve ikinci setin sahibi Naim Süleymanoğlu oluyor. Durum berabere. Oh.
Durum kırk otuz. Naim Süleymanoğlu için şampiyonluk puanı. Türkan vuruyor ve şampiyonluk geliyor.
Ay, olamaz.
Hı? Ne oldu Sevde? Şimdi benim sıram. Çok heyecanlıyım. Ha?
Koşucular yerlerine.
Engelli koşu finali birazdan başlıyor. Sence nasıl bir yarış izleyeceğiz Neşe?
Heyecanlı bir yarış olacağı kesin.
Hmm.
Sinem zorlu bir rakip.
Hı.
Hatırlarsanız çeyrek final koşusunu birincilikle bitirmişti.
Hı. Hı hı.
Ancak Sevde de son derece azimli. Yarı finalde son anda Sinem'i geçip birinci olduğunu unutmamak gerek.
Evet.
Kısacası bu yarışta her şey mümkün.
İkisi de güzel bir çıkışla yarışa başlıyor. İlk engeli aştılar. Mücadele kıyasıya devam ediyor. Artık son metreler. Engelleri bir bir aşıyorlar. Ve Sinem yarışı kazanıyor. Sinem önde bitirdi ve şampiyonluğu söküp aldı.
Odaklanamadım. Fazla heyecanlıydım. Ben kaybetmeyeceğim de kim kaybedecek?
Heyecanlı olmak her zaman kaybettirmez ki. Mesela ben eskiden çok hareketli bir çocuktum. Neredeyse her gün vazo kırardım. E, tabii yanlışlıkla.
Hı?
Babam da hem enerjimi atayım hem de kontrollü olayım diye beni tekvandoya yazdırdı. Bir ay boyunca eğitim aldıktan sonra ilk maça çıkacağım gün geldi. O kadar heyecanlıydım ki gece boyu uyuyamadım. Salona gittiğimde karşımda benden daha uzun, daha yapılı bir kız vardı. Ben kızı görünce daha çok heyecanlandım ve heyecanlı olduğum için daha hareketli, daha çevik oldum. Maçı kazandım. Önemli olan heyecanını kontrol edebilmek.
Hmm, Sanırım haklısın.
Nerede bu? Nerede? Hah, işte burada.
Erkekler eskrim finalinin şampiyonu Yiğit olmuştu. Bakalım kızlar finalinde şampiyon kim olacak?
Bahar ripostla rakibinden puan almayı başarıyor.
Hmm, ripost ne?
Rakibin atağını önledikten sonra yapılan karşı atak.
Hmm. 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 Ha? Spor terimleri. <laughs> Durum dört iki. beş iki oluyor. Durum dokuz üç. Aynı anda hata çıktıkları için puanı hata çıkan aldı ve Bahar skoru on üç beş yaptı. Bahar şampiyonluğa bir tuş uzakta.
Sinem'in çok dikkatli olması gerek.
Bahar şampiyon! Hem teniste hem eskrimde Bahar! Bahar! Bahar!
Turnuvanın yıldız isimlerinden olmayı sonuna kadar hak etti. Koca Yusuf Spor Okulu bir şampiyonluk daha alıyor. Tebrikler Koca Yusuf.
Başardım.
Sırada turnuvanın en başarılı isimlerinden olan Alperen ve Hasan'ın karşılaşmasını izleyeceğiz. İkisi de hızlı, ikisi de başarılı, ikisi de gönüllerin şampiyonu.
İstanbul'da yüz metrenin en iyisi saniyeler içinde belli olacak.
Nefes kesen yarış başlıyor. Alperen iyi çıktı. Hasan hızlanıyor. Alperen fişek gibi ilerliyor. Hasan arayı kapamaya çalışıyor. Hasan yaklaşıyor. Son metreler. Alperen önde. Hasan iyice yaklaştı ve...
Kim kazandı?
Sen görebildin mi?
Çok çekişmeli bir yarış seyrettik. Fakat kimin kazandığını öğrenmek için kameradan ağır çekimi izlemeliyiz.
yüz metrenin şampiyonu Alperen. Hasan çok zorladı ama foto finişle kaybetti. Evet sayın spor severler. Yakında yeni müsabakalarla karşınızdayız. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın, sporla kalın.
Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. El ele, birlikte çalışırız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz inandık kendimize. Gözümüz tam hedefte. Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. El ele, birlikte çalışırız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz hızlı ayaklarız.